Ay arkadaşlar merhaba. Şu arkamdaki şeyi kapatabiliyor muyum acaba? Bir önceki videomda baya güzel böyle yorumlar falan geldi. Özelden yazan çok oldu. Beni aşırı derecede sevindirdi gerçekten. Ay neyse dur. Life update'ime devam etmeye çalışıyorum şu anda. Sağlıklı beslenmeye falan çalışıyorum. Arada bozuyorum. Yani böyle bazen krize falan giriyorum. Şey sizde de oluyor mu böyle? Hani sadece yemek yemeyi düşündüğünüz birkaç an. Ben de aşırı oluyor. Mesela toksun. 2 saat önce korkunç bir yemek yemişsin. Ama böyle yemek yemek istiyorsun. Neden öyle oluyor bilmiyorum. Ben de aşırı oluyor. Yani bu bazen influencerlar şey, aha yeme atağı getiriyorum şu an falan <laughs> diyor. Öyle bir şeyden bahsediyorum. Yani yeme atağı diyeceğin kadar büyük bir şey değil. Artık her şeyin bir nasıl diyeyim modaya dönüştüğü bir dönemde yaşadığımız için yani yeme bozukluğu da bir moda. Sezgisel beslenme de bir moda. Gerçekten şey psikolojik bir açlık yani bu bence de. Çünkü insan 4 saatte falan acıkmalı. Mantıklı insanlar. Ama ben 2 saatte falan acıkıyorum. Yani neyse bu konuyla ilgili yapmam gereken şeyler var bence. Bu yüzden bu konuyu mutfakta anlatmak istedim. Hiç spor yapmak istemiyorum. Yani hiç. Hiç. Hiç workout girl değilim yani. Hiç öyle bir motivasyonum yok. Yani hiç öyle bir şeyim. Hiç öyle bir noktada değilim yani. Ben böyle yürüyüş yapayım, müzik dinleyeyim, dans edeyim, eğleneyim falan. Öyle bir noktadayım. O yüzden kendi üstüme de çok gitmiyorum. Arada pilatese falan gidiyorum yani. Öyle. Şu dönemden böyle birazcık daha direnç kilomu kırmak gibi bir motivasyonum var. Ama yani şu an halimden de memnun bir kilodayım. Yani kendimi böyle kötü hissetmediğim bir kilodayım. Öyle olduğum için de çok da vermeye çalışmıyorum yani. Spor, diyet gibi bir motivasyonum da yok yani. Yani küçüklüğünden beri annesiyle diyet yapan o kız. Ben. <laughs> Ben yani gerçekten hiç böyle şey bir kız olmadım. Zayıf bir kız olmadım. Ay hoş, zayıf kızlar da kilo almaya çalışıyorlar. Yani herkesin başka bir derdi var. O dert hiç bitmiyor biliyor musun? Yani böyle hani biz Instagram'da görüyoruz ya abi çok böyle aşırı aşırı güzeller ya. Of süper vücutlar, süper diyetler, süper sporlar falan ya. Arkada ya gerçekten korkunç bir emek sirkülasyonu var. Ki biz sosyal eşekler bu emek sirkülasyonuna asla dahil olamıyoruz. Çünkü bizim hayatımızda her zaman diyetimizden önce sosyal hayatımız <laughs> geliyor. O yüzden yiyoruz, içiyoruz, oturuyoruz, eğleniyoruz. Biz de bunu kazanıyoruz. Her şey bir seçim olduğu gibi bence bu da bir seçim. Ama her şeyi travmatize etmeye bayılıyoruz ya artık. Bu da bir yeni moda. Yani full travmalarımız üzerine çalıştığımız bir dönemdeyiz çünkü. Kötü demiyorum ama bu bazen bahane olmaya da gidebiliyor. Yani o zaman bu da benim küçüklük travmam yani. <laughs> 15 yaşından beri annem de sürekli diyetisyenliyim falan. Herhalde öyle yapıştı bana gidiyor. Yani olabilir. Olabilir, olabilir. Bunu çözmemiz gerekebilir. <laughs> Onu diyecektim. Öyle herkes de benim gibi yani. Çok da bir farkımız yok birbirimizden. Öyle düşünüyorum en azından ben. Diyet muhabbetlerinde falan. Başka bir şey düşünüyor muyum bilmiyorum. Ya aslında böyle birazcık sağlıklı beslensek daha iyi hissedeceğiz. Ama bunun gerçekten alışkanlığa dönüşüyor olması çok önemli. Zihninin orada olmayışı çok önemli. Senin aklının başka bir şeye odaklanması lazım. Ben mesela de öyle çalışıyor. Ben boşsam, işim gücüm yoksa, bir şey izlemek istiyorsam açım. Ama korkunç yoğunsam, işim gücüm kafamda tepemdeyse o zaman birazcık daha unutabiliyorum. Ama hiç o şey, yemek yemeyi unutuyorum biliyor musun yoğunluktan. <laughs> Olan kız olmadım. İşi bıraktım. Yemek yemeye gittim. Neyse Allah. Allah da bizi böyle yaratmış be.
Bir de yemek yapmayı sevmek de biraz sıkıntılı bir mevzu. Mesela ben 45 yaşında bir teyze gibi yemek videosu izliyorum. Ama böyle şey, evet arkadaşlar bugün ıspanaklı kiş yapıyoruz <laughs> videosu yani. Ben hani İdil Yazar'ın ıspanaklı mantarlı sürdili kavurmalı kiş tarifi değil yani. <laughs> Böyle ben böyle en ağır Türk mutfağında ne varsa onu izlemeyi seven bir insanım. O yüzden de denemek de istiyorum o tarifleri. Mesela sorun bana evde kaç kere börek, pasta falan yaptın. Yememek için yapmıyorum. Başkası olunca da utanıyorum kötü yaparsam diye. Böyle bir insanım. Hani hem yemek yemeyi sevmek hem yemek yapmayı sevmek. Küçüklükten bir travma olarak <laughs> ailede sürekli bir diyetisyenle çalışılmış bulunması. Bunlar tabii bizim hayatımızı etkiliyor. Çok şükür başka derdimiz olmasın da öyle boş muhabbet yapmaya geldim. Elif diyette misin, kilo mu veriyorsun bizden gizli gizli diyenlere bir açıklama niteliğinde video. Sadece kendimi kontrol etmeye çalışıyorum. Çünkü zamanında 74 kiloları görmüş, sonra 60'a kadar Allah'a bin şükür düşmüş bir insan olarak 74 benim gördüğüm kilodur ve bilirsiniz ki hem altın hem kilo gördüğü yere geri gelmek için uğraşır. <laughs> Yani şaka bir yana gerçekten öyle yani. Vücudun o kiloyu tanıdığı zaman o kiloya gidebiliyorsun yani önünü kesmeden. Ben de fark ettim. İşte diyetisyene falan başladım. Süper bir motivasyonla gitmiyorum çünkü. Halledeceğiz ya. Onu da halledeceğiz. Öyle bugün de size mutfak ışığında konuşalım dedim. Yine konuşuruz. Öpüyorum. Bye.